Bu ülkedeki en bariz, en zahir küfür hangisidir kardeşlerim? Parlamentodur. Yani parlamento varlığıyla Allah'ın uluhiyetine meydan okuyan, kafa tutan bir yapıdır. Adeta lisan-ı halleriyle şunu söylüyorlar. Sen semaya kanun yaptığın gibi biz de yeryüzüne kanun yaparız diye ve bu parlamentonun mescidi vardır. Belki orada bulunan milletvekillerinin birçoğu da namaz vakitlerinde gidip orada namaz kılıyorlar. Yani Allah'ın dinini kaldırmış, Allah'ın şeriatını kaldırmış, onun yerine küfür ahkamını getirmiş ve İslam'a olan düşmanlığını her fırsatta dillendiren bir putperest kafirin yaptığı bir eylem nasıl Müslümanları kafirlerden ayıran bir alamet olacak ve biz onu yapanı görmüş olduğumuz zaman onun İslam'ına hükmedeceğiz. Bugün kabirlere tapan, kabirlere ibadet eden, Allah yerindedir bize rızkı şeyhler dağıtıyor diyen adamlar günde 5 vakit namaz kılıyorlar. Nasıl böyle bir şirke bulaşmış olan, Mekkeli müşriklerin şirkini bir adım da ileriye taşımış olan bir topluluğun yapmış olduğu bir eylem bugün nasıl İslam alameti olacak ve Müslümanla kafiri birbirinden ayıracak? Böyle bir şey mümkün değildir kardeşlerim.